Evet. Değerli arkadaşlar, burası Ayasuluk Tepesi. Ayasuluk ismi nereden geliyor? Buradan başlayalım. Ayasuluk aslında Ayos Teolog kelimelerinin birleşmesinden oluşuyor. Kimdir bu Ayos Teolog? Hatırlayalım, e, Ortodoks inancında Aya ya da Ayos ile başlayan e, kelimeler aziz, kutsal anlamında. Aya Sofya, kutsal bilgelik, Aya İrini gibi. Ayos da aynı şekilde aynı anlamı ifade eden bir kelimedir. Ayos Teolog çok önemli bir e, din adamının adıdır. Bu din adamı aynı zamanda bir İncil yazarı olan e, Saint John'dır. Yani Yuhanna. Ee, bakın çok ilginç bir bilgi vereyim. Genellikle bu e, Türkiye'de pek bilinmiyor. Türkçemizde hep e, yanlış, daha doğrusu bilmeden kullanıyoruz. Aslında Yahya ismi var ya, mesela Hazreti İsa'nın da e, yakınlarından Hristiyan inanışında Yannis Prodromos, yani müjdeci Yanni, müjdeci Yahya, kendisinden sonra gelenin ön habercisi anlamında. Hazreti Yahya'ya Hristiyanlar Vaftizci Yahya der, John Baptist derler. Bizde de Hazreti Yahya Kur'an-ı Kerim'de ölmüş bir peygamber olarak anılır. Yahya ve Yuhanna aslında aynı kişidir. Şöyle ki aynı kelimedir daha doğrusu. Ama bu isimde iki kişi olduğu için şöyle ayırırlar Hristiyanlar. Biri İncilci Yuhanna, diğeri de Vaftizci Yuhanna. Aslında bizim Hazreti Yahya olarak andığımız kişi Vaftizci Yahya ya da Vaftizci Yuhanna. Esasında Yahya bizim İslami literatürde Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde geçtiği için Hazreti Zekeriya'ya hitaben Ya Zekeriya inna nübeşşiruke bi gulamin ismuhu Yahya lem nec'al lehu min qablu semiyya. Ey Zekeriya, ben seni daha önce hiç bu isimle isimlendirilmemiş bir çocuk müjdesiyle Hazreti Yahya ile, yani Yahya'nın adını Allah koymuştur. Kur'an-ı Kerim'de böyle geçer. Daha önce hiç bu isimle biri isimlendirilmemiştir diyerek Hazreti Yahya geçmiş Meryem suresinde bu ifadelerde. Fakat işte bizim Yahya peygamber olarak andığımız kişiye Hristiyanlar Yannis derler. İşte bugün Yani olarak Rumların çok kullandığı isimdir bu. Yanni ismi, Yani ismi. Hani kırk yıllık kani olur mu Yani deyimindeki Yani de Hazreti Yahya'dır. Peki biz neden Yahya'ya Yanni ya da Yani diyoruz? Çünkü e, Grekçe'de Yannis e, adında kutsal kitapta ismi geçen iki kişi var. Dediğim gibi biri Hazreti e, Yahya, Vaftizci Yahya. Diğeri de İncil'in Yuhanna bölümünün yazarı olan İncilci Yahya'dır. Bu Yuhanna'ya e, büyük bir e, teoloji uzmanı, e, büyük bir din adamı kimliğinden dolayı Ayos Teolog demişler. Ayos Teolog zamanla neye dönüşmüş? Bakın hızlı hızlı söylerseniz Ayos Teolog, Ayasuluk kısaca. Bu tepenin adı oradan geliyor. Neden peki bu tepeye ismi verilmiş? Çünkü İncil yazarı Yuhanna'nın mezarı buradadır. Hemen yan tarafımızda İmparator Justinian ve eşi Theodora zamanında altıncı yüzyılda yapılmış olan devasa bir mabet var. Bu kilise Biz şu anda sadece bakın ayakta kalmış sütunlarını görebiliyoruz. Çünkü on dördüncü yüzyılda büyük bir depremde tamamen yok olmuştur. Ee, burası on dördüncü yüzyılda Beylikler dönemi dediğimiz artık Müslümanların hakimiyetinin başladığı, e, hatırlayalım Osmanoğulları da bir beyliklerden biriydi. Bu bölgede Saruhanoğulları var, biraz daha kuzeyde Germiyanoğulları var. İşte beylikler döneminde Müslümanların, Türklerin eline geçince bir bölümü camiye çevrilmiş ama çok kullanılamadan on dördüncü yüzyıl sonlarında bir depremde yıkılmış. Ve bu e, mabet Artemis Tapınağı'ndan sonra en büyük mabettir.